Herkese merhaba. Bir soğan videosuyla karşınızdayım. Artık bunu bilmeyen var mı bilemiyorum. Yeşil soğanı artık satın almıyoruz. Bu şekilde arpacık kullanarak yeşerteceğim. Birazdan size nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi bakın, öncelikle yeşil soğanları arpacık olarak satın aldım. Özellikle yeşermiş olanları seçtim. Ama bulamadıysam bu şekilde de olur. Bakın bu daha çıkmamış. Bu çıkmayanları bu şekilde tepelerini keserek aslında yeşil soğan çıkımını hızlandırmış oluyorsunuz. Kesmemeyi de tercih edebilirsiniz. Kendisi bu şekilde çimlenecektir. Ama hızlı olmasını istiyorsanız şu kısmı kesmeniz gerekiyor. Sonraki aşama arkadaşlar saksı. Saksıya bu şekilde toprak hazırlıyorum. Arpacık soğanları şu şekilde saplıyorum. Tabii ki bu kısımları aşağı gelecek. Yan yana yapabilirsiniz. Sorun yok. Hızlıca büyüyüp çimlenecek. Amacımız toprağı tamamen gömmek değil, saplamak. Bu şekilde yeşil soğanlarınız olacaktır. Bunları hasat edeceğiz. Yalnız tek püf noktası, makasla hasat ediyoruz. Çok dibe gelmeden. Ve soğan ekimimiz tamamlandı. Arpacık soğanları ektik. Son aşama sulama. Üstten böyle foşur foşur suluyoruz. Toprağımız çünkü kuruydu. Foşur foşur suluyoruz. Birkaç gün içinde çimlenecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim.